Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Saat 9'da yayınlanan habere göre Biotrend halka arz için yetkilendirme yaptı. Doğanlar Holding'in iştiraki Biotrend Çevre ve Enerji Yatırımları AŞ halka arz için Deniz Yatırım halka arzda konsorsiyum eş lideri olarak Deniz Yatırım Menkul Kıymetler AŞ ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası AŞ'yi belirledi arkadaşlar. Demek ki ne oluyormuş? Halka arz olduğu zaman konsorsiyum kurulacakmış. Bilginiz olsun. Ayrıca Doğanlar Holding enerji alanında faaliyet gösteren iştiraki Biotrend Enerji halka arzda konsorsiyum eş liderinin Deniz Yatırım Menkul Kıymetler AŞ ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası AŞ olduğunu açıkladı. Biotrend Enerji 15 farklı tesiste evsel atıkların ayrıştırılmasıyla elde edilen gaz sayesinde evsel atıkların yaklaşık %25'ini işliyor. Biotrend Enerji'nin halka arz sürecini değerlendiren Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan, Biotrend Enerji ile yenilenebilir enerji alanında yarattığımız farkı daha fazla kişiye duyurma şansı yakalayacak olmanın heyecanı içerisindeyiz ifadelerini kullandı. Hayırlı olsun. Yetkilendirme yapmışlar arkadaşlar. Deniz Yatırım Menkul Kıymetler AŞ ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası AŞ'yi belirlemişler. Konsorsiyum oluşturulacağını söylüyorlar. Herkesin bilgisi olsun. Zaten Bloomberg'de de inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.